Da hedik kaynana, dişleri gedik kaynana.
Oğlun şeker getirdi, sensiz yedik kaynana. Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Oğlun beni istiyor, çatla patla kaynana.
Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya. Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Karyolan boyanıyor, kaynanam doyamıyor.
Çok konuşma kaynana, efendim uyanıyor. Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya. Oy oy öldü ya, ne de güzel oldu ya, oğlu da bana kaldı ya.
Şöyle baştan sonra. Kırık kedi.